Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Hoya çiçeğimizle ilgili sizlere kısacık bakım, çiçeklenme videosunu çekiyorum ve sizlere bakımlarını anlatacağım arkadaşlar. Bu farklı bir hoyamız, şu an yeni, küçücük bir boyda ama çok güzel gelişip pembe tonda renkler alan harika bir güzellik. Bu da umarım sizlere de bunun büyüdüğünü ve çiçeklerini paylaşırım. Şöyle diğer hoyamıza bakıyoruz ki bakın bunu bir buçuk yıl önce saksısını değiştirdim. Saksı değişiminde hoya çiçekleri oldukça bocalıyor. Ee, bakın kökler oldukça kalın ama ben bunu saksısını değiştirdim. Değiştirmek zorundaydım. Çünkü yeri e, oldukça büyük, çok dallı. E, saksısı da küçük gelmişti kendisine. Değiştirdim. Değiştirdikten sonra e, çiçek açtı. E, açmamazlık yapmadı ama yapraklarının birazcık incelme, sararma oldu. Görüyorsunuz ki bu kadar çok. Şöyle hızlıca sizlere göstereyim. Her yerde çiçeğin dalları var. Bu dalları beslemek küçücük bir saksıdaydı. Önceki saksı küçüktü biraz. Birazcık sıkıntı yarattığı için ben bunun saksısını büyüttüm. Şöyle bir tık büyük boy saksıya geçiş yaptım. Bu süreçte birazcık yaprakları cılızlaştı. Renk tonu e, şey oldu. Açıldı. Koyu yeşil olmadı. Çünkü biraz artık e, besleyemez oldu. Kökler zayıfladığı için. Yeni yeni kökler kendisini toparladı. Bakın Hoya çiçeği bir yıl e, çiçek açtıktan sonra o tomurcuğu tekrar tekrar aynı yerden çiçek verir. Bunu da unutmayın. Çiçek açtıktan sonra bu tomurcuk dökülüyor. Bakın uçtan yeniden çiçek veriyor. Bu dördüncü tur çiçek açışı. Bir tomurcuk dökülüyor. Hem ilkbahar hem sonbahar. Yılda iki defa çiçek açar. Çiçeklendikten sonra. Çiçek açmanız için ne yapmanız gerektiğini sizlere şöyle bir yine anlatacağım video içerisinde. Bakın burada yine görüyorsunuz. Yeniden tekrar sonbahar için artık Ağustos'tan sonraya doğru geçiş yapıyoruz. Ağustos'tan sonra yine sonbahar çiçekleri için tomurcuklar böyle büyümeye, çiçek pıtırcıklarını böyle oluşturmaya başladılar. Gayet güzel. Yani bu dördüncü tur çiçek açıyor. Aynı çiçek daha kaç defa açar derseniz bilmiyorum. Bakalım. Devamını göreceğiz. Bakın burada yine en üst sürgün dalı kapıya sıkıştığı için kırılmış ama orada çiçeği var. Yine çiçeklenmek için tomurcuklanmaya başlamış. Şöyle gayet güzel. Hoya çok çabuk köklenen bir çiçek, bunu da unutmayın. Her yere toprağa değdiği kısımdan kök oluşturur. Çok hızlı bir şekilde çoğaltılabilir. Ama tek yapraktan çoğalmaz. Tek yaprağı toprağa diktiğinizde oradan bir sürgün vermiyor. İlla ki orta anaç bir kısım olması gerekiyor. Bakın her yerde çiçekleri var. Her yerde dalı var. Biraz bakımı zor oluyor artık benim için bu güzelliğin. Gayet güzel. İkinci yılında çiçek veriyor. Bir hoya çiçeği diktiniz. İkinci yılının sonuna doğru ya da ilkbahara doğru çiçeklenmeye başlıyor. İlk yıllarda çiçek vermiyor. Birazcık büyümesi, gelişmesi gerekiyor. Çiçek vermesi için mutlaka güneş alması gerekiyor ve çiçek vermesi için en az yılda iki üç defa besin vermeniz gerekiyor. Bu besin yanmış hayvan gübresi olabilir. Bakın burada yine bir şöyle daldan dikmiş oldum. Bakın ilk yıllarda böyle çok güzel canlı oluyor. Neden? Saksı küçük, kendisi oradan kökleri gelişmiş. Kökleri gelişmiş olan bir çiçek E, yukarıdan da canlı canlı renk tonu oluşur. Eğer ki renk tonu zayıflamışsa çiçeğinizin yapraklarında mutlaka köklerde biraz eksilme, azalma vardır. Sebebi odur, bunu da unutmayın arkadaşlar. Hoya mum çiçeğinin çiçeklenmesi için yılda bir kez ben e, pekmezli su verdim arkadaşlar. Sizler de verebilirsiniz. Bunu şeker olarak da duyduğum arkadaşlar var ama ben şeker vermedim. Böyle pekmezi sulandırın. Bir yemek kaşığını pekmezi bir su bardağı içerisine katıp üzerine suyu ekleyin. Toprağına gezdirin ve toprağı karıştırın. Yani yüzeyde kalmasın. Toprak içerisine girsin. Siz onu suladıkça köke inecektir. Bu şekeri seviyor arkadaşlar ama ben de bunu doğal yollarla veriyorum. Pekmezi deneyin. Çok güzel oluyor. Çiçeklenmeye teşvik ediyor. Ben bunu yaptım ve solucan gübresini toprağına katmayı unutmayın. Gelişmesi, yaprak vermesi, yine çiçek açmasına çok güzel yardımcı olacaktır. Bakımı kolay bir çiçektir. Kuzeyde olan balkonu seviyor, açık havayı e, ve direkt güneş almayan bir yeriniz varsa balkonda bakabilirsiniz. Tabii ki ben Antalya'dayım. Kışın don olmadığı için rüzgardan biraz etkileniyor balkonda ama yine de yerini alamam artık, değiştiremeyeceğim için ben balkonda bakıyorum. Sizler de buna göre oturmuş olduğunuz, bulunmuş olduğunuz konuma ve iklim şartlarına göre çiçeğinizin yerini ona göre ayarlayabilirsiniz. Bakımı aslında çok kolay. E, zahmetsiz bir çiçektir. Çiçekler çok fazla işte haşır neşir olmaktan e, hoşlanmazlar ama tozlu kalmaktan da hoşlanmıyor bu çiçek. Tozlandığı zaman yine aynı oluyor. Benimki açık alanda balkonda ayda bir yapraklarını spreyle sulayıp temizlesem de yine çok çabuk bir şekilde tozlanıyor arkadaşlar. Yine bir sonraki videomuzda ben bunun temizlik videosunu paylaşacağım sizlere. Yine ara ara un biti gördüm ben bu güzelliğimde. Şu an sizler uzaktan göremeseniz de un biti içinde yine bunlara bakım yapacağım. Videomuz yine yayında olacak. Umarım sizlere fayda olabilmişimdir. Eğer ki benim anlatmayı unuttuğum, sizin sormak istediğiniz sorularınız varsa yine videomun yorum kısmında buluşabiliriz. Oradan sizlere en kısa süre içerisinde dönüş yapmaya çalışacağım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.